İşte gidiyorum. Karşılıksız bir aşka kurban ettim ömrümü. İşte gidiyorum. Toprak alsın benim de bu hazin yükümü. İşte gidiyorum. Gurbet yorgunu gövdemi çukura kim indirecek? İşte gidiyorum. Bu menfur cinayeti şimdi kim çıkıp üstlenecek? Çürüdü gözleri, çürüdü yüreği bu yağmurlu şehirde. İşte gidiyorum. Beni kaldırın, vicdanım kalsın ben eşiğinde. Size yüzyıllardır sesini kaybetmiş bir türküyü söyleyecektim. Ve bir yayla rüzgar şefkatiyle kirpiğinizin ucundan öpecektim. Bir masum türküydü sadece Yüz binlerce mağdurun gönlünde Belki söyleriz hep birlikte Belki Mahşerin birinci gününde Nasıl sevmiştim hepinizi Nasıl böyle oldu akıbeti Ben nasıl çöle döndüm O benim gül Gülistan memleketim İşte, gidiyorum. Hiçbiriniz, hiçbir dilde beni anlamadınız. Ben başımı verdim. Sizinse insafsız bir hiç oldu karşılığınız. İşte gidiyorum. Penceresiz bir dünyanın bilinmez labirentine. İşte gidiyorum. Saçlarındaki yıldızları artık koparabilirsin anne. Sonunda tapdırdım gönlümü Ölüm denen o kaybaz Türkiye Ve işte kurtuldun benden Şen olasın ey sevgili Elbet benim de vardır Kendime ve yurduma dair umutlarım Belki bıraktığım yerde sürdürür Dostlarım, karım ve çocuklarım Çatladı yüreği, çatladı sazı. Demek ki böyleymiş yazı. Sizlere armağan olsun. Sizlerden ödüm çaldığım bu yürek sızın. Bu nasıl hapis Tanrım? Sabah sabah bu ne hikmet, bu ne siz? Kalbime son mermiyi sıkmak sana mı düştü ey güzel Paris? İşte gidiyorum. Almadı söyleyecek son bir sözüm. Dediğiniz gibi olsun be, dediğiniz gibi olsun gözüm. İşte gidiyorum. Tükenmişti inanca bu nankör hayata dair. Belki benim için bir kaç mısra döktürür, Hayal olur diye bir şahit. Hoşçakal, hoşçakal ki gözüm. Why do check up.